Sevgili Otolife izleyicileri, yepyeni bir test sürüşüne daha sizlerle birlikteyiz. Fakat enteresan bir gün bugün. Çünkü kapıdan dışarı çıktığımda güneşli güzel bir hava vardı. Volkswagen Passat'a bindim, buraya geldim ve yağmurla karşılaştım. Otomobilimizin bir kısım çekimlerini güzel bir havada yaptık ama şu an tam anonsu çekerken yağmura yakalandık. Normalde dış tasarımını size otomobilin dışında anlatmak istiyordum. Fakat bu kez otomobilin içine geçelim. Dış tasarım, iç tasarım ve teknik özelliklerini orada sizlerle paylaşayım. Passat'ın içindeyiz ve anonslarımıza bahsettiğim gibi hava münasebeti sebebiyle buradan devam ediyoruz. Dışarıda çok kasvetli ve yağmurlu bir hava var ama Passat'ın içinde şu an kullanmış olduğumuz test aracımızın içindeki açık renkli döşemeler sayesinde ve tavan kaplamaları sayesinde son derece ferah bir ortam var. Zaten dış boyutlarından da anlaşılabileceği gibi son derece geniş bir otomobil ve büyük bir otomobil. D segmentinde yer alıyor ve yıllardır D segmentinin en çok satan modeli olmayı devam eden bir araçtan bahsediyoruz. Dış tasarımından bahsedeyim sizlere. Aslında yeni nesil Passat diyoruz buna ama Volkswagen modellerinde genel olarak şöyle bir durum söz konusu. Yeni her modelde eski nesline oranla çok büyük bir farklılık görmüyoruz. Özellikle dış mekanda. İç mekanda evet çarpıcı detaylar var. Teknolojik özellikler anlamında da var. Almanlar aslında bu konuda biraz daha muhafazakarlar. Zaten tasarımsal anlamda daha sade hatlara yer verildiğini Volkswagen modellerinde görüyoruz. Passat da bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Yeni neslinde peki neler değişmiş? Bol bol krom detaylar görüyoruz aslında ön yüzde, yan tarafta, yine arka tarafta da dikkat çekiyor. Bunlar tabii kalite algısını arttıran detaylardan. Çünkü bu otomobil daha çok aslında filoda kullanılan modellerden bir tanesi. Bireysel kullanımda da çok fazla yer alıyor ama çok beğenilmesinden dolayı filoda genelde yönetici aracı da olarak da kullanılabiliyor. Hatta makam aracı olarak da kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla hani o prestij algısının yüksek olması, iç mekan genişliği, konfor detayları tabii daha çok dikkat çekiyor. Bizim kullanmış olduğumuz test aracımız R-Line versiyon, yani en üst donanım seviyesine sahip olan versiyon. Dolayısıyla 18 inçlik jantlar bu otomobile eşlik ediyor. Son derece sportif jantlar. Tabii ince yanaklı olduğu için bir parça Konfordan ödün veriyor diyebiliriz ama Passat'ın çok iyi ayarlanmış süspansiyon sistemi sayesinde şu an geçmiş olduğumuz kadar bozuk bir yola rağmen içeride ne çok fazla ses ne de çok fazla gürültü duymuyoruz. Volkswagen'in yeni nesil modellerinde görmüş olduğumuz adaptif LED farlar yine Passat'ta da yerini almış. Arka taraflarda da buna eşlik eden çok şık stop grubu yer alıyor. Yine LED olarak tasarlanmış ve içerisindeki formu değiştirilmiş bir önceki nesle oranla. Yine kayar sinyaller de buna eklenmiş detaylardan bir tanesi. Arkadan baktığımız zaman Passat'taki en dikkat çekici farklılık Passat yazısının logonun hemen altına oldukça geniş ve büyük puntolarla yerleştirilmiş olması. Bu tabii şık ve güzel bir görsel olmuş bence. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Bunu beğenen de olabilir, beğenmeyen de olabilir ama ben açıkçası bu detayı beğendim. Onun dışında arkada çift egzoz çıkışını andıran bir görsel kullanılmış. Tabii ki çift egzoz çıkışı yok aracımızda. O sadece bir görsel. Dış tasarım detaylarından size bahsettikten sonra aracın iç tasarımıyla başlayalım. Evet, aslında Passat'ın en çekici özellikleri teknolojik özellikleri ve iç tasarımı. İç tasarımında otomobilin içine oturduğumuz andan itibaren bahsettiğim o sade ve fonksiyonel tasarım teması bu otomobilde hemen dikkat çekiyor. Özellikle görsel olarak bu iki dijital ekran gözümüze çarpan ilk detaylar arasında yer alıyor. Bu dijital gösterge paneli son derece şık. Direksiyonun üzerindeki View tuşu sayesinde farklı animasyonlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. 3 kollu sportif bir direksiyon simidi var. Sağ tarafında ve sol tarafında butonlar yerleştirilmiş. Bu butonlar sayesinde, sol taraftaki butonlar sayesinde otomobilimizde yer alan adaptif cruise kontrol sistemini devreye alıp ve ayarlarını yapabiliyoruz. Sağ taraftaki butonlar sayesinde ise söylediğim gibi bu gösterge panelindeki görseli değiştirebiliyoruz. Onun dışında gösterge panelinin ortasındaki yol bilgisayarı bilgilerini, işte kalan menzil, ortalama yakıt tüketimi, yakıt süresi gibi bilgilere ulaşabildiğimiz menülere de buradan erişebiliyoruz. Sağ tarafa geçtiğim zaman, yani orta kısma geçtiğim zaman burada yatay olarak konumlandırılmış parlak ekrana sahip şık bir multimedya ekranı yer alıyor. Markanın son nesil kullanmış olduğu multimedya ekranı bu. Bu multimedya ekranının Görselleri son derece şık, çözünürlüğü oldukça yüksek. Bu multimedya ekranının üzerinden otomobille ilgili bütün ayarlara ulaşabileceğiniz gibi ses sistemi, navigasyona da buradan ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında yeni dönemin gereksinimlerinden biri olan Apple CarPlay, yani telefon bağlantı sistemi bu ekrana yerleştirilmiş durumda. Bir de bu ekranın farklı bir özelliği var. El hareketleriyle de bir takım şeylere buradan müdahale edebiliyorsunuz. Evet, şuradan yaptığım şu hareketle diğer bölüme geçebiliyorum. Yani menüdeki diğer bölüme, bu tarafa geçebiliyorum. Şarkı değiştirebiliyorum. Sesi açıp kapatabiliyorum. Bunun gibi ufak tefek komutları da dokunmadan el hareketiyle sağlıyor. Tabii bu da aslında güzel bir özellik. Daha da fazla geliştirildiğinde aslında bu dokunmatik ekrandaki tuşların yerini bilmediğimizden dolayı ezber yoluyla da, bunlar tabii sonuçta fiziksel tuşlar olmadığından dolayı sürüş güvenliğinden bir parça ödün veriyorsunuz buraya bakarken. Ama bu el hareketleri ileride daha da artar ve komut sistemi bu şekilde geliştirilirse bence güvenlik anlamında da daha üst noktaya taşınmış olacak otomobiller. Orta kısımdan bahsediyordum. Boydan boya yatay olarak konumlandırılmış havalandırma ızgarası dikkat çekiyor. Havalandırma ızgarasının hemen sol tarafında multimedya ekranının üstünde burada eskiden Passat'ta analog bir saat yer alıyordu. Şık bir detaydı ama bu yeni Passat'la birlikte bu saatin yerine burada bir Passat logosu yer alıyor ve bu Passat logosu geceleri de yanıyor. Oldukça da şık gözüküyor ama saat bence güzel bir detaydı. Fakat bu yeni nesilde bu saate yer verilmemiş. Multimedya sisteminin hemen altında çift bölgeli tam otomatik klima sistemine yer verilmiş. Evet, buradan bütün ayarlara bu fiziksel tuşlar sayesinde ulaşabiliyorsunuz. Menü içerisinden değil yani. Oldukça başarılı ve güzel bir sistem bu. Ve bu sistemin içerisinde ön, sol ve sağ sürücü koltuklarındaki 3 kademeli koltuk ısıtma sisteminde devreye alabileceğimiz butonlara yer verilmiş. Hemen altında ince bir saklama alanı var. İnce küçük bir saklama alanı var. Buraya telefon veya cüzdan gibi bir takım eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Aynı zamanda telefonunuzda kablosuz şarj özelliği varsa buraya yerleştirdiğiniz anda telefonunuzda şarj ediyor aynı zamanda kablosuz bir şekilde. Bu oldukça bence güzel ve faydalı bir özellik. Geriye doğru geldiğimiz zaman vites kolu ve vites kolunun etrafında piyano black kaplama bulunuyor. Vites kolunun sol tarafında ve sağ tarafında iki tane buton var otomobilimizde. Tabii farklı donanım versiyonlarında burada daha farklı butonlar da yer alabiliyor. Mesela şu an kullandığımız araçta sürüş modları yok ama farklı donanım versiyonlarında sürüş modlarına da yer verilebilir. Sol tarafta bizim otomobilimizde otomatik start and stop sistemini devre alma veya devre dışı bırakmaya yarayan buton. Sağ tarafta ise kamera sisteminin Multimedya ekranına yansıtılmasını sağlayan buton yer alıyor. Yine park sensörleriyle de ilgili buton bu. Buna bastığımız zaman ortada kamera sisteminin açıldığını görüyoruz. Tabi hareket halindeyken değil, dururken ya da çok düşük hızlarda bu sistem çalışıyor. Aracın etrafında birçok kamera var ve bu kameralar oldukça yüksek çözünürlükte. Görüntüleri gayet iyi ve dolayısıyla size park ve sıkışık manevralarda çok işinize yarayan bir sistem. Otomobilin iç mekanının tamamında kalite algısını arttırmak adına ve o kalite algısını hissettirmek adına yumuşak dokunuşlu malzemelere yer verilmiş. Bu özellikle dikkat çekiyor. Koltuklardan biraz bahsetmek istiyorum. R-Line donanıma sahip bir araç kullanıyoruz. Dolayısıyla yan destekleri saran oldukça güzel deri koltuklar var. İsminden de belli olabileceği gibi son derece ergonomik koltuklara sahip. Isıtmalı olduğunu söylemiştim. Yine donanım versiyona göre isterseniz masaj özellikli olarak da bu otomobili satın alabiliyorsunuz. Bir kere genişlik algısı son derece fazla bir otomobilden bahsediyoruz. Zaten segmentinden de anlaşılabileceği gibi. Özellikle arka taraftaki alanda bunu hissetmek daha mümkün. Çünkü bir makam aracı gibi de kullanılabiliyor tabii ki Passat ve bu şekilde de tercih edilebiliyor. Arka tarafta son derece geniş bir alan var. Oturuş pozisyonu çok rahat. Yani açıkçası bu otomobille arka tarafta bir uzun yolculuk yapmak belki de kullanmaktan daha keyifli bile olabilir. Bunu deneyimlemek gerekiyor. Evet, Passat'ın teknik özelliklerine geçmeden önce sürüş hissiyatından sizlere bahsetmek istiyorum. Söylediğim gibi 18 inçlik büyük jantlar ve ince yanaklı lastikler var. Ona rağmen çok iyi ayarlanmış bir süspansiyon sistemine sahip. Bu süspansiyon sistemi daha çok konfor odaklı. Dolayısıyla içeride o yolla ilgili bozuklukları ve çukurlara girdiğiniz zamanki o sarsıntıları hissetmiyorsunuz ama bunun yumuşak olması ve konfor odaklı olması aslında bu bir terazi dengesi gibi bir taraftan sürüş güvenliğini ve viraj kabiliyetini olumsuz yönde etki ediyor. Ama bu otomobilde çok iyi ayarlanmış. Ben özellikle virajlarda son derece başarılı tepkilere sahip olduğunu bu otomobilin söyleyebilirim. Bir önceki nesilden en büyük farklılıklarından bir tanesi de otomobildeki iç sessizliğin arttırılması. Zaten Alman otomobilleri bu konuda öncü bildiğimiz gibi. Passat da her yeni nesliyle birlikte bu iç mekan sessizliğini arttırmaya devam ediyor ve içeride çok daha huzurlu, zaten akışkan bir otomobil, içeride çok daha huzurlu ve kayar hissiyatı veren bir sürüş yapma olanağı size sağlıyor.
Şimdi gelelim otomobilimizin teknik özelliklerine. Passat 3 farklı motor seçeneğiyle satışa sunuluyor. Bunlardan bir tanesi 1.5 litre hacminde benzinli, turbo beslemeli TSI motor. Şu an kullanmış olduğumuz motor seçeneği. Bunun dışında 1.6 litre hacminde dizel motor ve 2 litre hacminde 4 tekerlekten çekişe sahip bir başka dizel motor seçeneği de yer alıyor. Evet, o 2 litre hacmindeki 4 tekerlekten çekişe sahip olan versiyon oldukça çabuk, güçlü ve 4Motion özelliğinde barındıran değişik bir otomobil. Onu tabii kullanma fırsatımız olmadı ama performans anlamında çok daha keyifli olduğunu bu otomobilden söyleyebiliriz. Bu otomobil 150 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Performans olarak bence oldukça yeterli bir performansa sahip. Çok yüksek bir performans sunmasa da bunun karşılığında size başka bir şey sunuyor. İsterseniz ekonomik sürüşe de el veriyor. Evet, ekonomik bir sürüş yapmak da bu otomobilde gayet mümkün. Bu motor ve üzerindeki 7 ileri DSG otomatik şanzıman sistemi ile birlikte. Fabrika verilerine göre Passat bu motor seçeneğiyle 100 kilometrede ortalama 5,5 litreler civarında yakıt tüketiyor. Tabi bunlar fabrika verileri. Fakat biz teste başladığımızdan beri şehir içerisinde kullanıyoruz. Dur kalk trafikte çekim yapıyoruz ve soğuk ve yağmurlu bir havada araç kullanıyoruz. Başlangıçtan itibaren, yani motoru çalıştırdığımdan itibaren buraya kadar test sürüşüm esnasında 7.1 litre ortalama yakıt tüketimi değerine sahip olmuşum. Ortadaki ekrandan görüyorum. Bence bu yakıt tüketimi değeri oldukça başarılı. Çünkü bahsettiğim, az önce size söylediğim değer tam net olmasa da ortalama yakıt tüketimi değerinden bahsediyorum. Tabii o şehir içi yakıt tüketiminde fabrika verileri daha yukarıda ve biz de 7.1 litreyle buna oldukça yaklaştığımızı söyleyebilirim. Bence bu denli büyük hacimli bir otomobil için oldukça iyi bir değer. Evet, bugün sizlerle birlikte Passat'ın yeni neslini mercek altına aldık. Umarız keyifli bir test sürüşü geçirmişsinizdir. Bir başka test sürüşünde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.